Yandex dediğimiz zaman aklımıza dünyadaki en büyük arama motorlarından biri gelir. Oysa ki yapay zeka teknolojileri ile diğer arama motorlarında olduğu gibi Yandex'te arama yapmanın ötesinde farklı hizmetler de sunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de Yandex Zen'dir. Yandex Zen'i iki ayrı açıdan tanımlamak gerekir. Kullanıcının arama geçmişindeki verileri yapay zeka teknolojisi ile analiz ederek kişinin ilgi alanlarına göre kişiye özel öneriler sunar. Örneğin kullanıcı online eğitimler ile ilgili siteleri sıklıkla ziyaret ediyorsa öneri şeridinde bu konuyla ilgili bilgileri otomatik olarak ekrana getirir. Ayrıca kullanıcının değişen verilerine göre de sürekli bu önerilerde güncelleme sağlar. Yandex Zen'de bunun yanı sıra ilgilendiğiniz içerikleri takibe alabilme şansınız da vardır. Bir nevi bir sosyal medya platformu gibi düşünebilirsiniz. Beğenilerinize göre bu öneriler değişir. Herhangi bir arama yapmanıza gerek kalmadan pek çok öneriyi Yandex Zen üzerinden alabilirsiniz. Ancak bu kişiselleştirmenin olabilmesi için Yandex oturumunuz açık olmalıdır. İkinci olarak Yandex Zen web sitelerine trafik sağlamak için iyi bir platformdur. Haber siteleri, blog siteleri, kurumsal siteler, markalar gibi aklınıza gelebilecek her alanda dijital dünyada yer alan herkes ziyaretçi trafiği için Yandex Zen'i kullanabilir. Ayrıca kişisel olarak da herhangi bir siteniz olmadan Yandex Zen üzerinden oluşturduğunuz kanalda yazı, fotoğraf, video gibi içerikler yayınlayabilirsiniz. Üstelik bu yayınlarınızdan para kazanma şansınız da var. Yandex Zen'de okuyucularınızı bilgilendirmek ve trafik çekmek amacıyla paylaşmış olduğunuz içerikleri böylesine kaliteli ve özgün, kurallara uygun bir şekilde paylaşıyor olmanız büyük bir gerekliliktir. Yandex Zen'in belirlemiş olduğu kurallar sayesinde hiçbir şekilde özgürlüğünüzün kısıtlanmadığı ortamlarda rahat bir şekilde yayın yaparak hedef kitlenize hitap edebilir ve onları bilgilendirebilirsiniz.